Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün herkesin çok beğendiği ve severek e, tükettiği tarçınlı rulo çörek yaptım. E, gerçekten çok lezzetli, e, farklı bir lezzet arayanlar için harika bir tarif. Hem pratik hem çok lezzetli. Mis gibi tarçın kokusu tüm mutfağı sardı. Evet, şimdi hep birlikte yapılışına geçelim. Evet, ilk önce bir bardak sütümüzü ılıtıyoruz. Onun için cezveye alıyorum ve ısıtmak için götürüyorum. Evet, e, yarım paket yaş maya. Eğer kuru maya kullanacaksanız da e, bir paket yeterli. Mayanın üstüne sütümüzü döküyoruz. Ocakta ılıttım. Yani e, parmağınızı daldırdığınızda ılık olacak. E, bu mayamızın aktiflenmesi için yarım su bardağı e, toz şeker. Evet, iki yumurta kullanıyorum ve iyice karıştırıyorum. Ve mayanın aktiflenmesi için biraz bekletiyorum. Bir on dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Toz şeker de eridi. Evet, evet, e, aktiflendi malzememiz. Şimdi e, üç yemek kaşığı tereyağımı bırakıyorum. Oda ısısında olacak, yani yumuşamış olacak. Ardından dört su bardağı un kullanacağım. E, tereyağımı avucumla biraz gevşetiyorum. Evet, şimdi dört su bardağı un ilave ediyorum. Akışkan bir hamur olacak, yani katı bir hamur olmayacak kesinlikle. Tereyağın da oda ısısında ılık olması gerekiyor. Yumuşamış olması gerekiyor. Bunlar dikkat etmemiz gereken noktalar. İki bardak oldu.
Evet, dördüncü su bardağımızı da ilave ettikten sonra yoğuracağız ve bir saat kadar hamurumuzu e, dinlendireceğiz. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Evet, bu şekilde e, akışkan bir hamur olacak. Ele yapışkan. Görün bakın ne kadar akışkan. Evet, şimdi e, yoğurdum ve üstünü streçleyerek ılık bir ortamda mayalanması için bekleteceğim. Evet, bir saat dinlenen hamurumu artık açacağım. E, açarken de e, masayı kullanacağım. Masayı hafifçe bir yağlıyorum. Merdanemi de yağlayacağım. Evet, şimdi hamurumun hepsini alıyorum. Elinizi de yağlayın ve hamurunuzu yağladığınız tezgah olur. Ben masaya alıyorum. Yağlamazsanız eğer elinize yapışır. Ben ayçiçek yağı kullandım. Evet, yağladım. Merdane ile e, hamurumu açıyorum. Dikdörtgen bir şekilde olursa iyi olur. Çünkü keseceğiz. Rulo yapacağız ve keseceğiz. Açtığım hamuruma üç yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağımı güzelce her tarafına süreceğim. Evet, gördüğünüz gibi her tarafına bolca üç yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağı her tarafına sürdüm. Şimdi bir bardak, bir su bardağı toz şekerimiz var. Bunu bolca her tarafına döküyoruz.
Evet, şimdi iki yemek kaşığı toz tarçınım vardı. Bunu da aynı keza her tarafına döküyorum. Ardından yuvarlayacağız ve keseceğiz hamurlarımızı iki parmak veya üç parmak kalınlığında. Ee, en uç kısmından başlayarak hamurumuzu yuvarlıyoruz. Evet, hamurumu yuvarladım. Şimdi iki üç parmak kalınlığında kesiyorum şeklinde kesiyorum ve tepsime diziyorum. Birbirine değmeyecek şekilde kesiyoruz ve tepsimize alıyoruz.
Evet, e, kestiğim hamur parçalarımı tepsi mayası için üstünü örterek bir yirmi dakika tepsi mayası olacak. Dinlenecek, kabaracaklar. Evet, tepsi mayası olan çöreklerim artık e, fırına gitmeye hazırlar. Fırınımı ısıttım. yüz seksen derecelik fırınımda e, ortalama bir yirmi dakika pişecek. Yani üstü kızarıncaya kadar fırında pişecekler. Evet, yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişirdim ve gördüğünüz gibi harika oldular. Tarçınlı rulo çöreklerimiz mükemmel bir lezzet. Tüm evi tarçın kokusu sardı ve gördüğünüz gibi bu şekilde hem yumuşacık hem de tel tel ayrılıyor. Evet, geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle takipte kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.